Evet, bugün sizlere çok güzel bir hileci kardeşimizi göstereceğim. İlk elden Bunny'e bakın. Ayar yapıyor bak. Ayar yapıyor, gidiyor bak bak. Bunny'e bak. Çok güzel ya. <laughs> Ya gördünüz mü abi? Yani bunlar ban yemiyor amına koyayım. Oynasın bakalım arkadaş. Biz zaten pek bir şey yapamayız. Free win amına koyayım. Abi geliyor. Solda. Ses var. Bu da bizim oynayışımız. <laughs> Üf, sıkıldık şu hilelerden ya. Oyna babacım oyna. Vallahi. Aha işaret attı. Burada. Off bro off.